Hepinize merhaba M2 Family, ben Muhammed.
Ben de Musa.
Bugün sizlerle birlikte daha önce hiç görmediğimiz dahice icatlara bakacağız. Ve hazırsanız hemen videoları izlemeye geçelim ama bizi buradan çıkan Instagram sitemizden takip etmeyi unutmayın.
Hayır. Evet. Laf fazla uzatmadan icatları görmeye gidelim ama öncesinden bu videoya bir like at ya. Bak.
Bu ne makinesi abi? Şimdi ha. Evet, içini açtı, bize gösteriyor. Ha, pilav yapma makinesi.
Tamam, pirinç koydu.
Şimdi o pilav içine koydu, saniyesini ayarlıyor ve kendi kendine pilav orada mı oluyor? Oo. Ya böyle.
E yok artık, yemekleri de makineler yapsın.
Şimdi Transformers mu bu? Ne? Yok, bu şey Iron Man. Eğer ki Iron Man hayranları varsanız da arabanız Iron Man.
Iron Man mi? <laughs> Iron Man.
Yok, Iron Man.
Yo yo vallahi kafanızı da çıkartın takın. Onu da şey yapın, takma yapın.
Her şeyi takma yaptınız artık ya.
He he.
Şimdi eğer ki bir işle uğraştığınızda bebeğiniz ağlıyorsa böyle karşısında dans eden bir inek koyun ve o bebeğin komple akşama kadar susmasını istiyorsanız Musa ineğini koyun.
<laughs> Bak bunu beğendim.
Oo, ben de beğendim abi. Basıyorsun düğmeye, istediğin şey geliyor. Çok güzel lan, yer kaplamıyor, mis gibi.
Oğlum ya. Oo.
Annelerimiz eğer ki köfte yemeği yapmak isterse bu.
Daha pratik.
Direkt daha pratik. Aa, arabanın üstünü silmek için. Güzel bir icat.
Evet, bir arabamız olmadığı için bizim ihtiyacımız yok. <laughs> Mini ne?
Bak bu mini bir ne bu? Mini bir bez yıkama makinesi.
Çamaşır. Çamaşır makinesi.
Yani mini bez yıkıyor işte. Bezleri yıkıyor böyle. Mini güzel bak.
Bu icadı bir annenize gösterin.
Evet. Oo, otomatik sabunluk lan. Elini uzatıyor, sabun geliyor ha.
Ama bir şey diyeceğim. Mesela sabuna vereceğiniz parayı da bu sefer şeye vermiyor musunuz?
Heh.
Pile vermiyor musunuz?
Mantıklı. Hop tutamaç. Ya bak elin de yanmıyor. Oh ne güzel lan.
Ha, bak bu iyiymiş. Oğlum bu harbi iyiymiş lan. <laughs>
Bak genellikle şu ana kadar gördüğümüz icatların birçoğu annelerimizin işine yarıyor.
Evet.
Annelerimiz ma çiçektir.
Evet.
<laughs> Hayda, motorun çalındı abla, ne yaptın öyle?
Aa.
Aa bak, motor olanlar için birebir.
Evet, Flash TV oyunculuk 10 puan. Aa.
Aa tabii tabii ısıtıyor.
Isıtıyor mu?
Yemeklerin sıcak kalmasını sağlıyor.
Oğlum nasıl yapıyor lan bunu?
Ama bu çok elektrik harcar be. Soyulabilen bir oje.
Yok artık.
Sanki bu ülkemizde vardı ya, ben biliyorum.
Ha.
Vardı vardı.
Her gün oje mi yapıyorum biliyorum. <laughs> Aha, bu var. Bu bildiği var. Lüf oğlum, lüf olacak lan, bu ne? Lüf 10 numaradır oğlum. Böyle kesiyor atacağım var ya, kıpkırmızı olacak o deri. <laughs>
<laughs>
Aa. Aa, yüzüne gelmiyor.
Aa, çok iyi.
Oğlum biz var ya boğuluyorduk lan küçükken. Küçükken biz boğuluyorduk lan duş alırken. <laughs>
Harbiden ha. Annem böyle suyu döküyordu ya. Böyle yapıyordu. <laughs> Anne, anne, anne.
Annemiz hem bir tane su dökerdi hem de bir tane kafamıza vururdu.
<laughs> Derdi ki sus derdi. Sus Allah'ım sus.
Ama mesela yeni doğan bebekler için çok iyi.
Ha, aynen bak.
Onların gelmez. Onlara ben kıyamam.
Onların gözleri. Onlar hani.
<laughs> Oğlum biraz kibar olsana. Ne işe yarıyor bu?
Aa, bu koku. Etrafa koku veriyor.
Ulan nasıl anladım bunu videodan? Kokusu mu geldi? <laughs> Kokusu mu geldi?
Ya şimdi birazcık mantık yürütürsen anlarsın anladın mı?
Nasıl anladın?
İçine bir şey döktü dönüyor.
İnşallah öyledir.
İnşallah öyledir. Umarım öyledir. Tahmin ettim ama.
Yani. Aa işte oğlum.
Şu icatın güzelliğine bak ya.
Oğlum çok iyi lan bu icat.
Mükemmel. O ben olsa alırım ha.
Abi çayın soğumaz.
Harbiden
Ama bizim ülkede bunu farklı kullanırlar.
nasıl yani? Mesela yemek yaparlar üstünde değil mi?
Mesela diyelim götün üşüyordur, götün üzerine koyabilirsin.
<laughs>
<laughs>
Veya elin falan üşüdü, elin üstünü ısıt.
Aynen, o kadar abartmayalım yani.
Hocam son nesil ütü makinesi ya.
Hayda. Oğlum çok iyi lan.
Çok güzel değil mi?
Bunu da bir annenize gösterin, puanlasın bunu.
Evet.
Su mu ısıtıyor?
Hocam bu gereksiz ya. Bu gereksiz bir icat.
Ya ama çok modern mesela.
Çok modern ama gereksiz bir icat ya.
Ama anlık sıcak alıyorsun bak.
Ha, suyu anlık sıcak alıyorsan güzel, avantajlı.
Evet. Ablanın haberi yok mu bunu yaparken? Helal olsun be. Kahraman. <laughs>
Of mis gibi ya. Bak sıkıyor, hop fırçalıyor. Çok güzel lan.
Ha. Halı yıkamada iş görür.
Ay halı yıkama da.
Sanki halı yıkıyoruz her gün.
Yok oğlum, küçükken annemiz yıkatıyordu, sabah akşam halı yıkatıyordu bize ya.
<laughs> Doğru. Doğru. Bu doğru.
Vallahi billahi. Böyle ufacıklık tefeciklik böyle plastik gibi esniyorduk. Biz daha önce bunu diğer icat videolarında gördük. Ama nimet o nimet.
Evet.
Çöpe atılır mı?
Ha? Ayıp ayıp.
Ver kuşa, köpeğe ver, civcive ver.
Aynen. Bize ver. <laughs> Açmışız.
<laughs> Bize ver.
Köpeğe ver demiyor da bize ver.
Bize ver, çok acız.
Bunlar düşmüyor mu lan?
Yok düşmüyor. Oğlum beni sinirim bozar lan. Ben bunu düşürmek için uğraşırım.
Oğlum bu ne? Otobüste giderken ben <laughs> böyle bu oyuncaklar gibi sallanıyor.
<laughs>
<laughs> Otobüste. Yemin ediyorum. <laughs> Tamam bu kadar.
Tamam. <laughs> Ya hocam burada ne işe yarıyor? Asıl olay ne burada? Sünger mi ne?
Ne bu? Ha, eldiven.
Ha, eldiven. Aa, kullanışlıymış.
Elleri kirlenmesin diye.
Evet bak, seni severken işe yarayabilir misin?
<laughs> Abi.
<laughs> Yoksa başka türlü işime yaramaz yani. Ben ne yapayım yani? Bunu takacağım mı sese bakacağım, seveceğim.
<laughs> Abi.
Yoksa yanına yaklaşamıyorum. Hop hop hop.
Ne işe yarıyor bu? Aa, su tutmuyor ama su nereye gidiyor lan?
Bak lavabodan çıkarken oraya süzülüyor ve onu yutuyor.
Aa, bunu annenize bir gösterin, puanlısın.
<laughs> Kısacası bu videoyu annelerinizi izletin.
<laughs> Bu güzel icat. <laughs> Aa, bak bu da çok iyi.
Harbi abi ya.
Bak bunu kesin annenize gösterin.
Bu Musa duşa giriyor, bir giriyor duşun yeri tıkanmış. Şu saçlara baksana. Bak kesin annelerimiz bunu sever ha.
Evet, bence de.
Vallahi artık
Ya biliyorsunuz hani saçlarımız genellikle duş alırken
dökülüyor. Duşa...
biliyorsunuz hani duş alırken saçlarımız orada birikiyor.
Aynen. Orada <laughs> böyle şey oluyor.
İnsan iğreniyor oradan almaya. <laughs> Aynen.
İyi yapıyor falan filan.
Evet.
Ondan sonra ben almıyorum, sen almıyorsun.
Evet.
Böyle kıl yumağı oluyor orası, kıl yumağı.
Evet, evet. Aynen.
O yüzden güzel.
Aynen.
Hijyen. Hijyenik şeyleri severim hocam.
Evet.
Ya abi motora böyle çiçekli böcekli şeyler <laughs> ne yaparsınız ki ya?
Aa.
Ama güzel, yağmurdan korunması için bence güzel.
Güzel, güzel.
Bak mantı yapma makinesi.
Aa.
Yemin ediyorum valla bunu alacağım, anneme vereceğim.
Aa.
Sabah akşam bana mantı yapsın ya.
Bak mantıdan da farklı bir şekilde çıktı.
Ama güzel, daha güzel böyle löp löp ağzını açacağım böyle. Yiyeceksin ya.
Evet.
Aa, çorap yıkama.
Aa.
Çok güzel. Ama ne kadar temiz yıkar onu bilmiyorum.
Bu çok iyi.
Baksana yani. Yani sonuçta.
Allah bizim çorapları bu makine kurtarmaz.
<laughs>
<laughs> Ana.
Ana ne kadar ponçik, güzel, minnak, güzel böyle.
Ponç ponç.
Al bak bunu alıyorsun, telefonunu koyuyorsun, tamam mı? İstersen telefonunu uzat, istersen kademe kademe incel. Oo, her şeyi koy.
Laptop da koyabiliyorsun lan.
Oh, mis gibi ya böyle telefon, laptop her şeyi kullan abi. Böyle kullanışlı şeyleri ben aşırı çok seviyorum abi yani. Böyle şeyleri alacaksın.
Evet tamam abi, tamam anladım abi. <laughs>
Bunun pek bir özelliği yok ya.
Bu zaten var.
Neler neler çıkmış.
Bu bilindik.
Aa bir dakika, şarj mı oluyor?
Yok lan.
Şarj oluyor oğlum, baksana. Bak buradan, eğer ki buradan şarj oluyorsa mükemmel bir icat.
Ciddi misin? Bence de.
Mükemmel bir icat, beğendim.
Aa, oğlum, ne oğlum bu bez aynı şey.
Gerek yok. Gerek yok. Alıyorsun bezi, tutuyorsun kenarlarına götürüyorsun. Gerek yok. Bunlara gerek yok. Ama o duvara yapışma şeyi güzel mesela.
Evet.
İstediğin hemen hazır tık alabiliyorsun. Bezi biraz arıyorsun.
Kirlenmiyor da.
Bez kirlenmiş mi, kirlenmemiş mi? Hani böyle şeyler önemli. Ben niye böyle konuşmaya başladım? <laughs> Şimdi bak abla abi çok iyi. Mutfağımda bunun olmasını istiyorum ya. Böyle son teknolojik şeyler aşırı bayılıyorum. Pratik, kullanışlı.
Evet.
Annesi şu çocuğa bir çikolata ver be. Ver be, yazık günah. O ne? Ne çikolata mı ne?
Kesin suya atacak, büyüyecek.
Sakız mı?
Bez lan bu, bez.
Oo, peçete mi oluyor? Islak mendil hani. Bak mendilin ıslak mendil demek dedikleri bu olsa gerek bak.
Evet. Evet, doğru.
Alıyorsun, sokuyorsun suda ıslanıyor ıslak mendil. Güzel. Kullan işte. Al her tarafını sil böyle. İlkten kulaktan başla. Ondan sonra yüz, müz, kol, koltuk altı böyle vücut derken ayakkabıda bitir onu. Türkiye'nin adetidir bu. <laughs> Islak mendil verildiği zaman adettir bu.
Doğru.
Görmüş olduğunuz gibi icatlarımız bu şekildeydi.
Evet.
Çok güzel icatlar vardı. Ben beğendim. Bu videodaki icatları beğendim.
Evet. Evet. Güldük, eğlendik maşallah.
Hem de yeni çıkan icatları izlemiş olduk. Eğer ki bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Ve bizi bu dakikaya kadar izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Aşağıdan abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Sadece kalın.
Sadece gün.
Güle güle.
Güle güle. Bay bay.
Bay bay.
Yana çıkan videolara da gitmeyi unutmayın.
Onlara gidiyorlardır ya muhakkak.
Sizleri seviyoruz.
Gidiyorsunuz değil mi?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yeah. She get to the cash when she walk. She look like a bag when she walk.